Evet arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Oyunun sesi geliyor mu diye bir kontrol ederek hemen oyunumuza başlıyoruz. Bu oyunun sesi biraz düşük çünkü. Arkadaşlar geçen gün e, Pickup Simülatör'e müthiş bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle beraber bitki örtüleri falan geliştirildi ve oyun biraz daha böyle e, gerçek, e, gerçekçilik demeyeyim de yani mevcut konumundaki halinden daha iyi bir konuma geldi. Şimdi oyunun mantığını anlatayım. Bir tane arabamız var. Bu pickup e, aracımız. Bunu modifiye ediyoruz. E, ve aracın motorunu sıfırdan topluyoruz. Ben bunun videolarını zaten çekmiştim. E, yapamayan arkadaşlar da vardı. Bugün tekrardan e, bu bahaneyle arabayı bir toplayacağım. E, ve yanımda da kız arkadaşım Begüm var. Begüm'cüm hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir tane bugün arabayı senle toplayacağız. Ve benim eskiden motorcu olduğumu biliyorsun.
Olur.
Şimdi etrafa bakalım abi, aşırı güzel olmuş.
Evet.
Şimdi aşkım sen bunun önceki halini bil-, görmediğin için hani yorum yapamayabilirsin ama ben bildiğim için söylüyorum, aşırı güzel bir şey söyleyeyim mi? Aa, perde açma kapama falan.
Gerçekten iyi güncelleme gelmiş diyorsun yani.
Evet bak, binanın yanları falan çürümüş, biraz kırık dökük yapmışlar. Ya modelleme değişik ya, kapı dışa doğru açılır mı anasını satayım, yüzümüze vurdu la. Güzel lan, perde açma kapama falan gelmiş.
Aa, çok güzel.
Kızım bu
Halı bile koymuşlar duvara. Çok iyi.
Kızım bu bizim Türk ailelerinin evi değil mi lan?
Bu bizim bildiğim köydeki ev yani. Çok iyi. Oha.
Yemek yiyebiliyorsun yavrum ha.
Yok, aç değilim, sağ ol.
Demin yedim çünkü.
Zaten dolabın da boş.
Helal, fakirim anasını. elli dolarım var, elli sent. O kadar fakirim ki sent mi dolar mı onu bile bilmiyorum. Evet, gidiyoruz <laughs> motoru toplamaya. Gerçek bir usta olduğumu şimdi sizlere kanıtlayacağım. Yavrum motor neresi oluyor bunun? Zaten ben birçok yerini toplamıştım. Ya bu çalışıyordu galiba lan zaten. Ha, bir iki tane şeyini yapmamıştık. Şimdi arkadaşlar bu oyunun e, resetleme tuşunu bulamadık. Mecburen devam edeceğiz. Ben eğer e, isterseniz bir sonraki videoda güzel bir şekilde sıfırdan toplayacağım kız arkadaşımla beraber. Aa, eski motor böyle değildi lan.
İnşallah.
Sepet falan koymuşlar önüne.
Çok tatlı olmuş. Tam benim motorum olmuş.
Tamam, senin motorun olsun. Pembe yapmışlar. Ulan oğlum delikanlı adama pembe gider mi la?
Tamam.
Ulan demiyorlar mı yani?
Gider tabii. Niye öyle diyorsun?
Ama bir şeyler eksik, tam yapamamışım her şeyi. Ne, nerede bıraktım acaba?
Bak bul.
Ha, aa.
Tamam.
El freni mi o?
He, el freni.
<laughs> O ne ya?
Kızım buji kablosu la.
Ha, görmüyorum ki. Anlamadım ne olduğunu bir.
He peki.
Sus.
Kasma var ama. Oyunda kasma var biraz. Bu ne biliyor musun? Yok.
Yorum yapmak istemiyorum.
Bu
Ya sensin boş. Sanki her gün araba topluyorum ben.
geçen nasıl lan, bunu da tutturmak zor la. Geçen
<laughs>
<laughs> tutturamıyorum bir türlü, bak şimdi. Ha şöyle yapsam daha rahat. Ha. <laughs> Bak şu, demin de şunu yapsam rahat bir şekilde geçeceğim direkt. Geçen gün bana diyor ki ben ben arabanın her aksamını bilirim diye.
Öyle bir şey demedim.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Tamam. Hadi itiraf et, burayı keseceğim.
Hayır, etmeyeceğim. Çünkü yalan söylemedim.
Kesmeyeceğimi iyi biliyorsun çünkü.
Evet.
<laughs> Oğlum alet edevat çantası yok mu anasını satayım? Elimle mi sıkayım? Elimle dayı, elimle. Kızım alet çantası yok lan.
Aşağıda evine bak, belki evine koymuşsundur.
Buradaydı kızım tamirhanedeki her şeyi niye evime koyayım? Alet çantası yok.
Bu ne kenarda duran?
Radyatör.
Şu değil mi? Ha.
Yavrum olaya kendini vermiyorsun.
Ya ne alaka? Allah Allah, görmedim. Git evine bak.
Yavrum evde olmaz.
Nereye koyduysan orada.
Ne yapacağız biz burada? Nereden bulacağım ben bunu ya?
Biri çalmış.
Ay Allah kahretmesin. Ha, ha. Durmaz ki şimdi bu. Marşa bastığım anda uçar yani. Aa buna buna arkadaşlar bir de şey eklenmişti, doğru. Yeni sürüş animasyonu. Eskisi biraz daha farklıydı. Yavrum ben bu arada gidiyorum ha.
Ya yoldan git yoldan.
Aa buraya bir şey yapmışlar. Bu ne lan? Önceden yoktu. Aa çöp yeri yapmışlar. Oğlum çöp yeri yaptınız da çöp kamyonu yok lan. Burada yaşayan tek insan benim o.
Vardı.
Allah Allah. Taktı bana. <laughs>
Evet taktım. Düzgün git.
E, yolumuzdan gidiyoruz hani, iyi misin?
Yani yol ne? Al. Kısa yol mu?
He.
Belli.
Bakalım harita aklımda mı?
Sana da alalım bir tane böyle motor.
Ben senin gibi kullanmam ama.
Tamam. Anlaştık.
Kullanmaya bak.
Anlaştık.
Dinlemezsen böyle olur işte.
Dayı motoru buraya bırakıyorum.
Geldik.
Çalınmaz inşallah.
Ya onları giderken kapatman gerekiyordu ama sen de.
Ne lan? Kapadık ya zaten işte. Bak duruyor ne güzel. Hah. Yeni açtım yavrum. Olaya kendini vermiyorsun sen yine.
E hani içeride kimse yok.
Yavrum yine olaya kendini vermiyorsun bize. <laughs>
Ne alacaksın şimdi?
Hani kızım alet çantası yok.
Bence boşuna geldik.
Niye?
Yok.
Kim dedi yok ya? Aha. Aa.
Ben dedim az önce.
Var da alacak kadar.
Ha para. Yine elli kalacak. <laughs>
Yo al. Al.
E yine elli kaldı.
Nerede? Nerede? Ha şurada.
Para.
Alet çantamı verin, yemin ediyorum paramparça ederim dükkanda.
Var ya bir de evden çıkarsa o.
Kendimi bıçaklarım. E bunu ben şimdi nereye? Ha sepeti var.
Hadi sepetine koy. Koy. <gasps> Ya güzel o.
Oğlum oyun dondu. Dur sakin ol. Oyun dondu. Lan jant da düştü.
Aa yere düştü.
Böyle giderse böyle götüreyim.
Ya bug'a girmesin.
Bakma kalmış kızım oyun.
Hayır alsana onu oradan alabiliyorsun.
Alırım alırım da. Nereye koyacağız yani?
Neyse bir şey olmaz herhalde git yani.
Alabilir miyim ki?
Komik- Çok komik.
Alınmıyor da. Hı.
Az önce alabiliyorsun.
Böyle direkt üzerine bıraksam en, en üstten.
Oraya sığmıyor mu acaba? Yamuk koyuyorsun o yüzden olabilir mi? Hı.
Hı hı. Kızım motorun kendi taşıyamıyor ki anasını satayım.
Ya istesen, istesen yapamazsın onu. Düşer yolda o.
Hazır mısın?
Hadi hayırlısı bakalım. Yavaşça git.
Aha tam içine girdi lan.
Hadi. Hı.
Bizim ev neredeydi?
Gerçekçi ya hani biraz.
Gerçekte benim Şahin'i sok bakayım bir yola, yolun dışına nasıl gidiyor?
Hep bir bahane. Nerede?
Ya Orhan Gencebay'ın dediği gibi vazgeç gönlüm bu aşktan. <laughs> Sana.
Ya Allah aşkına içinde olabilir mi? Bir bak bakayım.
Benim mi? Ha buradaymış, tamam.
Ha.
Ben orayı biraz yanlış anladım ya. Pardon, kusura bakma.
Fark ettim.
Çaktırma.
Sen hep yanlış anla zaten. Şükür kavuşturana. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Arabanın altında yerde bir şey var.
Hı?
Arabanın altında yerde bir şey var. Bir baksana neymiş.
Ba- Bakarız yavrum.
Hayır, o yolu boşuna gittiysek ağır küfür edeceğim de o yüzden.
E, inemiyorum ben. Heh. Aa.
Eğil. Bak.
Aha. Ay ben senin sülaleni. E, demin yoktu la. Demin iki saat baktım mı kızım biz buraya?
Ya düzgün bakmıyorsun. Bakıp geçiyorsun.
Aha burada la. Vay ben senin çanta diye. Oğlum bu saklan. on saattir araba sürüyorum. on saattir motor sürüyorum. Bir saattir reklam izledik. Hayır sıkıntı değil. Bir de bunun diline düştük anasını satayım. Kaçta sıkılıyor onu söyle. on dört bir. Ya vallahi oturup ağlayacağım ya.
Bir de onun için para harcadık.
Yavrum olayın en basitine niye takılıyorsun sen? İki saattir yol gidiyorum lan, gözlerim şaşı oldu ama. Allah belasını vermemiş. Bu kendi kendine takmış ya la vidaları. Bir dakika. Oyunda olmayan şeyler olmuşum burada. Bir dakika, burada iş değişir. Ben vida takmadım. Kendi kendine vida takmış. Bu iş değişir şimdi. Bak şimdi. Duyuyorsun değil mi? Ha, iki saattir ona mı gülüyorsun hala?
Neyi?
Güler vallahi güler. Yani o çok güler yüzlü o kız. Aha bak. Demin takma seçeneği yoktu. Şimdi takma seçeneği de gelmiş. Yani demin büyük ihtimalle o da yoktu.
Bence buga girdi. Sonra geri geldi.
İşte evet. Demin yoktu yani.
Ama yine de komik.
<laughs> Arkadaş ya arkadaş bu nedir benim çektiğim ya.
Neyse kurgularken bir daha bakarız orada bu değil mi diye.
Kurgularken bakarsın bir, bir saat kaç bir saatlik video oldu la. Ah, ah. Sen de bakmıyorsun ki zaten ha yemek yani.
Ya kes sesini ya. Sana diyorum ki yavaş bak.
Lan,
Sen gidiyorsun hızlı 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 bakıyorsun.
lan bu, bu ne lan? Aha. Cüneyt Arkın'a döndü pezevenk.
Düştü.
Takla ata ata bak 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 yine bir şeylerin peşinde bak. Sonra diyorsun ki sen öyle yapmışsın böyle yapmışsın da ondan dönüyor. Bak bak hareketlere bak. Bak.
Az önce direksiyonun çevriliydi ama.
Yavrum ona mı taktın? <laughs> Araba kalktı amuda, Bizans'ı yeniden fethetmeye gidecek. Bu hale diyor ki sen direksiyon çeviriyor. Allah'ım ya. Nasıl tuhaf bir insan. Bak şimdi yine saat gibi çalıştıracağım arabayı. Bir şeyler eksik değilse oyun bug'a girdi çünkü. Yarısını yaptı, yarısını yapmadı. Bak şimdi yavrum. İzliyor musun? Of. Bunu sökebiliyor muyum? Aa, böyle söküp bakabiliyoruz.
E, Çalışıyor hala.
Kızım bu önemli bir aksam değil de. Yağ nasıl oluyor ben onu anlamıyorum. Yağ gerçi uçuyor ama yüzüme yağ fışkırdı. Evet, bugünkü pickup güncelleme incelememiz güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Ee, daha yeni videolar gelecek. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.